Rüyada yüzük takmak, hayırlara vesile olacak güzel olaylara işaret eder. Rüya sahibinin şansı şu sıralar oldukça açıktır ve hayat kendisine karşı çok cömert davranacaktır. Rüyada yüzük taktığını gören kişinin hayatında çok büyük ve güzel gelişmeler yaşanacak demektir. Rüya sahibi hayallerine kavuşacak ve istedikleri tek tek gerçekleşecektir. Yeni başlangıçlar ve mutluluk verici olaylar anlamına gelir. Rüyada yüzük takmak, rüya sahibinin işlerinin açılmasına, kazancının artmasına ve huzurunun yerine gelmesine tabir edilir. Rüya sahibi uzun zamandan beri çok istediği bir şeye haiz olma mutluluğunu yaşayacaktır. Rüyada nişanlanmak. Bu rüya kişi için iyi şekilde tabir edilmez. Hastalık, borç, dedikodu ve zorluk gibi kötü şeylere işaret eder. Rüya sahibi sıkıntılı günler geçirecek ve fena halde sinirlenmesine sebep olacak sözler duyacak ya da haberler alacak demektir. Rüyada taşlı yüzük görmek. Rüyada taşlı yüzük görmek şans, şöhret ve itibar anlamına gelir. Rüya sahibi toplumda herkesin kendisini takdir edeceği ve günlerce konuşacağı bir işe vesile olacak ve çevresindekilerin sevgisini kazanacaktır. Rüyada gümüş yüzük takmak sağlık, bereket ve mutluluktur. Rüyada rüya sahibi zenginliğine kavuşacak, hayırlı evlat sahibi olacak ve aile hayatında büyük mutluluk yaşayacaktır. Kazandığı her kuruş alın teri, yediği her lokma ana sütü gibi aktır. Rüyada yüzük görmek şans anlamına gelir. Rüyasında yüzük gören kişinin kısmeti açık, geleceği de parlaktır. Rüya sahibi için kısmetli olduğu yorumu yapılır. Bu nedenle de hiçbir zaman ekmeksiz, susuz kalmayacak diye tabir edilir. Rüyada evlilik yüzüğü takmak, rüya sahibinin gönül eşine kavuşması ve onunla mutlu bir izdivaç yapması anlamına gelir.
Rüya sahibi ömür boyu mutlu olacağı ve hayır göreceği bir kişi ile hayatını birleştirecek demektir. Rüyada altın yüzük takmak. Altın yüzük takmak, sahip olunan servetin, mal varlığının artacağına, kişinin elde edeceği maddi güçle beraber işlerini kolaylaştıracağına ve kendi işinin patronu olacağına yorumlanır. Güç anlamına gelir ve girilen her mecliste sözünün geçmesine yorumlanır. Altın yüzük, haramdan korkan, doğru yoldan ayrılmayan, ibadetine düşkün bir eş almak, hayır işlemek anlamına da gelir. Rüyada alyans takmak. Alyans takan kişi bekarsa kısa zamanda çok mutlu olacağı, eşiyle iyi anlaşacağı, huzurlu bir evlilik yapar. Muradına ermeye, aklındakini yapmaya, hayallerine en güzeliyle kavuşmaya, gelinlik giymeye de yorumlanır. Rüyada yakut yüzük takmak. Her türlü cefanın, bugüne değin bitmeyen sıkıntıların, hastalıkların ve gözyaşlarının son bulacağına yorumlanır. Nihayet mutlu günlerin geleceğine, maddi anlamda güçlenmeye, servetin arttıracak zengin kimseler arasında yer almaya tabir edilir. Rüyada zümrüt yüzük takmak. İtibarın yükselmesine, çalışılan işte yönetici olmak ve düşmanlarından kurtulmak, güçlenmek, resmi makamlarda, yüksek mevkilerde görev yapmak, asil ve şöhretli bir hayat sürmek demektir. Zenginliğe, rızkın daim oluşuna, her açıdan şanslı olmaya yorumlanır. Rüyada pırlanta yüzük takmak, evlilik yolunda adım atmaya, nişanlanmaya, sevilen kişiye kavuşmaya ve hasret gidermeye yorumlanır. Bekar kişiler için ummadıkları bir anda alacakları evlilik teklifine, yoğun bir aşk yaşamaya, duygusal, romantik zamanlar geçirmeye de tabir edilir. Rüyada elmas yüzük takmak, kendisine her an sürprizler yapan, kıymet veren ve tatlı dille konuşan bir eşe sahip olmak, bayanlar için imrenilecek konfora sahip hayat yaşamak, aileden kalan mirasla daha da zenginleşmek demektir. Elmas yüzük takan kişiler konuşmaları ve güzel ahlaklarıyla beğeni toplarlar.
Toplum içinde kabul gören, saygınlığı olan kişiler olmak, değerlerine sahip çıkmak manasına gelir. Rüyada tek taş yüzük takmak, ani gelecek evlenme teklifiyle mutlu olmaya, sevdiği kişiyle bir yastığa baş koymaya ve tüm dileklerinin kabul olmasına yorumlanan rüya, yaşlı kimseler için torunlarının evliliklerine şahitlik etmek, ailede huzurlu günler geçirmek anlamındadır. Rüyada başkasının yüzüğünü takmak. Mutlu başlayan ancak sonu gelmeyen beraberliklerin kişide yarattığı ıstıraba alamet eden bu rüya, kıskançlık duygularına yenik düşmeye, başkalarının hayatlarına müdahale etmeye ve arkadaşlık ilişkilerini bozmaya yorumlanır. Rüyada birine yüzük takmak, rüyada başka birine yüzük takmak. Tanımadığı birinin parmağına altın yüzük takmak, yolculukta taşınarak evlenilecek yabancı birine, tanımadığı birinin parmağına bakır yüzük takmak, iş yerinde amirlerle kavga etmeye, demir yüzük takmak, makam ve mevkiye yorumlanır. Tanıdığı bir bayana yüzük takmak, o kimseyle evlenecek olmaya, takılan yüzük taşlı ise yakın zamanda nişanlanmaya tabir edilir. Rüyada sevdiğine yüzük takmak, sevdiği kişiye altın yüzük takan o kişiyle nikah kıyar. Tahta yüzük takmak ise evliliklerinin gecikeceğine, kalaylı yüzük takmak, sevdiği kişiyi alakalı kötü sözler duymak, dedikodular duymaya delalettir. Evlenme teklifi anlamına da gelen bu rüyada takılan yüzük elmas taşlı ise o kimsenin iyi huyu ve ahlakıyla kişinin ailesini fethedecek olmasına yorulur. Rüyada bakır yüzük takmak, hain düşünceleri olan, hıyanet içindeki bir kimseden beklenmedik bir iyilik görmek, malını mülkünü yanlış ellerden ve kötü niyetli kimselerden kurtarmak, Aza kanaat etmek ve geçim sıkıntısından kurtulmak anlamındadır. Rüyada demir yüzük takmak, İslami yorumlara göre demir yüzük takan kişinin malları değerini kaybeder ve alacağı mirasta ihtilaf çıkar. Para kaybına, geçim zorluğuna ve mücadele içinde olmaya tabir edilir. Rüyada yüzük bulmak ve takmak. Altın yüzük bulan evlenir. Camide yüzük bulan namazında ibadetini yerine getiren bir hanımla evlenir. Yolda demir yüzük bulan kişinin eşi cimri olur. Evde altın yüzük, yüzük bulmak, hanede bereketin artacağına, geçimin kolaylaşacağına delalettir. Gümüş yüzük bulmak, huyu ve ahlakı ile kişiyi mutlu edecek güzel bir eşe tabirdir. Rüyada taşı kırık yüzük takmak. Taşı kırılan yüzük, evlatlarla ilgili üzüntüye yorumlanır. Hastalık veya eğitim sorunlarına yorumlanan rüya, hane içindeki fikir ayrılıklarının kavgaya dönüşeceğine, bekarlar için evlenme niyetinde olan kişilerden ayrılacaklarına tabir edilir. Nişandan dönmek demek olan rüya, aile engeli yüzünden sevdiğine kavuşamamak manasına da gelir. Rüyada hediye yüzük takmak, annesinden altın yüzük hediye alıp takan kişi ömür boyu ailesinden hayır duası alır ve her işi yoluna gider. Babasından hediye yüzük alıp takan kişinin mirası da çok olur. Tanımadığı birinin verdiği altın yüzüğü takan kişiler gurbete giderler. Rüyada kristal yüzük takmak, yüksek makamdaki itibarıyla, namıyla herkesi kendine hayran bırakan birinden gelecek mala ve paraya, çok kazanç elde edilecek bir işe girmeye ve ticaret hayatına adım atmaya yorumlanır. Rüyada kırık yüzük takmak, boşanma ile sonuçlanacak bir evliliğe veya baştan yanlış giden bir ilişkiyi ısrarla sürdürmek nedeniyle sonradan çekilecek sıkıntılara alamettir. Hanedeki problemlerin ayyuka çıkacağına işaret eden rüya, gönül ilişkilerinde aradığını bulamamak, kendine uygun bir eşe sahip olmamak anlamına gelir.
Rüyada kendi yüzüğünü başkasına takmak, kısmetini kaptırmak manasındadır. Özellikle düşmanı olanların kısmetlerini, şanslarını ve fırsatlarını değerlendirmek isterken karşılaşacakları engellere, başka kişilerin rızıklarına göz dikmelerinden dolayı çekecekleri sıkıntıya yorumlanır. Kendi yüzüğünü başkasına kaptırmak eşler arasında üçüncü bir kişinin varlığından veya şüphelerden dolayı oluşacak güvensizlik manasına gelir. Rüyada siyah yüzük takmak, mekruh bir paraya ya da mülke sahip olmak, başkasının hakkını gasp etmek ve veya başkasının parasını zimmete geçirmek demektir. Siyah yüzük takmak, uğursuzluk ve nazara da işaret eder. Rüyada eski bir yüzük takmak, kaybolan bir mala yeniden kavuşmaya, hayırlı bir insanla evlilik yapmaya yorulur. Yüzükte işleme varsa güzel sözler duymaya, eski işe geri dönmeye, uzun süren bir davada beraat etmeye veya hakkı olanı almaya tabir edilir. Rüyada yakut yüzük takmak, aşka düşmek ve gönlünü fetheden, kısa sürede evlilik kararı aldıracak güzel huylu, dış görünüşüyle de beğeni toplayan asil bir hanımla tanışmaya yorumlanır. Rüyada safir yüzük takmak, her arzunun gerçekleşeceğine, evlilik teklifine, zenginliğe ve ömür boyu zedelenmeyecek bir saygınlığa alamettir. Safir yüzük takan bayanlar varlıklı biriyle evlenirler. Yokluktan ve borçlardan en kısa sürede kurtulmak anlamına da gelir. Rüyada eşine yüzük takmak, evliliğindeki sorunları gidermek, eşler arasındaki tartışmalarla bir arkadaşın görüşünü almak yahut bir mal paylaşımında düşülen ihtilaftan kurtulmak için aile büyüklerinden destek almak şeklinde tabir edilir. Eşine yüzük takan kimse elindeki her birikimi sevdikleri için harcar ve ailesini mutlu etmek için gece gündüz demeden çalışacak demektir. Rüyada dar yüzük takmak, dul biriyle evlenmek, borçlanmak ve sahip olduğu bir malı başkasına kaptırmak demektir.
Bekar kimseler için çatışmalar ve kavgalarla dolu bir ilişkiye de işaret eder. Rüyada bol yüzük takmak, rüya sahibinin Allah'a ettiği duaların kabul olmasıyla yaşayacağı mutluluk, bolluk ve berekete alamet eder. Hayırlı kazanç kapılarının açılacağını müjdeleyen bu rüya, çok sayıda evlada sahip olmanın da habercisidir. Rüyada inci kaşlı yüzük takmak. Kibar, kalbi temiz, doğruluktan ayrılmayan bir eşe, her zaman kişinin yanında olacak dürüst dostlara ve aileden gelen maddi yardımlara yorumlanır. Şerefli bir hayat sürüleceğine, çalışkanlık ve disiplinle birlikte iman gücüyle de hareket eden bu rüya sahibinin asla dara düşmeyeceğine alamettir. Rüyada yüzük takmanın psikolojik yorumu. Rüyada takılan yüzük genel manada kişinin birine veya bir şeye bağlanma ihtiyacı içinde olduğuna işarettir. Hayata tutunmak, motive olabilmek ve duygularını dışa vurabilmek için kendine karşı cinsten bir kimseyle görmek isteyen, aile özlemi içinde olan kimseleri de tabir eder. Yüzük takmak, sahip olunmayan güçlü aile bağlarını kendi hayatını yaşayabilmek için arzu duymanın da ifadesidir. Rüyada yüzük takmak, rüyada yüzük takmak rüya yorumuna bir beğeni, bir de yorum yapmayı, kanalımızı eşe dosta, hısım akrabaya tavsiye etmeyi unutmayalım. Görmüş olduğunuz rüyaların size hayırlara vesile olması dileğiyle. Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.